Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Cemaş Döküm hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Bitirdikten sonra videomuza devam edebilirsiniz. Hissemizin grafiğini açtık. Grafiğini açar açmaz iki bin yirmi üç yılının beşinci ayının en dip noktasına gittik. Yani rallimizin, son rallimizin başlangıç noktasına ve o günden sonra iki yüz bir gün ileriye gittik ve en zirve noktasına cetvelimizi koyduk. Ve ölçtüğümüz rakam şu: hissemiz iki yüz bir gün içerisinde yaklaşık dört yüz otuz, yüzde dört yüz otuz oranında bir getiri sağlamış, gayet güzel bir oran. Bu oranı gördüğümüz zaman, yani yüksek oranları gördüğümüz zaman biz neye bakıyorduk? Hemen bir F K değerine bakıyorduk. Fakat bu hissemizde F K görünmüyor. Halk Yatırım'da ve İş Bankası'nın sitesinde an itibariyle F K değeri görünmemekte. Eğer F K değeri F D bölü FAVÖK tarzında yirmi altı civarında bir rakam olacak olursa hissemizin fiyatı yüksek diyebileceğiz ama şu anda tam net bir şey söyleyemiyoruz. R S I seviyesi otuz rakamına çok yakın olduğu için bir alım fırsatı aslında sunmakta bizlere. Hemen grafiğimize geri dönelim. Bir de onuncu ayın ortasında, yani üç ay önce endeksimizin yükselişe başladığı tarihte bu hissemiz ne yapmış ona bir göz atalım. Şimdi cetvelimizi en dip noktaya koyduk. En yüksek zirveye kadar çıktık. Çıktığımız zaman ne görüyoruz? on gün içerisinde yüzde yirmi beş yükselmiş. on gün içerisinde yüzde beş yükselmiş olsa da şu anda bulunduğu konumda aslında tamamen başlangıç noktasına gelmiş. Hatta yüzde üç oranında da aşağıya düşmüş durumda hissemiz. Bundan ne anlıyoruz arkadaşlar? Şimdi birinci büyük tepe, ikinci küçük. Ondan bir miktar daha küçük bir tepe oluşmuş durumda ve hissemiz ne zaman sat sinyali vermiş? Ocak ayının on üçünde bize sat sinyalini veriyor bu beyaz çizgimizin altına düşerek. Şimdi bakıyoruz. Baktığımız zaman neyi görüyoruz arkadaşlar? Son zamanlardaki bir dip noktasına bakacağız. Bu dip noktası işimize yarıyor mu? üç on dokuz işimize yaramıyor çünkü bunun altına düşmüş. Geldik ikinci dip noktasına, yani şu kısma. Bunun değeri ne? üç virgül on üç. İşimize yarıyor mu? Hayır. Onun da aşağısına düşmüş. Geldik son zamanların en büyük dip noktası diyebilir miyiz? Evet. Çünkü burayı da, e, baz alıyor. Şuraya bakıyoruz. Yani, e, ilk büyük tepemizin başlangıç anına. Kaçmış arkadaşlar? Hemen şuradan tam rakam vereyim sizlere. üç virgül sıfır altıyı göstermekte. Yani üç virgül sıfır altı değerine hissemiz gelmiş mi gelmemiş mi ona bir bakacağız.
Maviye boyadık. Geldik günümüze, yaklaştırdık grafiğimizi. Ne gördük arkadaşlar? Dün. Dün nedir? Dün Ocak ayının yirmi üçü. Dün bizim hissemizin mum çubuğunun ucu ne yapmış? üç sıfır beşe değmiş. Yani üç sıfır beşe değdiğinden dolayı artık ne bekleriz? Ya kırıp aşağıya düşecek. Aşağıya düşerse aşağıda maalesef uçurum var. Son zamanların en düşük seviyesindeyiz şu anda biz. Daha da aşağısı aslında yok. Hani çok çok geriye gidecek olursak sekizinci aylara, o da iki bin yirmi üçün sekizinci ayına, o zaman ne var? Sadece iki virgül seksen altı. Yani iki virgül seksen altıya falan belki düşer mi? Ama onunla da uğraşmaz diye düşünüyorum. Artık kaldığı yerden toparlanmalı ve yukarıya çıkmalı diye düşünüyoruz. Ha şu var, hissemiz yatayda birkaç gün gidebilir. Yatayda giderken de şu anda göründüğü gibi hacimsiz hareketlerle üç virgül sıfır beş çizgisine dokunup dokunup yukarı çekilebilir. Ama yukarı çekildiği zaman biz hissemizden ne isteriz? Son iki üç günün mum çubuğunun zirvesine çıkmalı. Zirvesini geçip geçtikten sonra da günü o seviyede kapatmasını bekleriz. Mesela şu andaki anlık grafiğe göre söyleyecek olursak hissemizin üç virgül on dokuz değerinin üstünde günü kapatmasını bekleriz. Ki bu da yeterli olmayabilir. Şöyle bakalım. Şöyle bakalım kaç olabilir? Yani bu beyaz çizginin üstüne ne kadar mum çubuğumuz çıkarsa bizim sinyalimiz o derece sağlamlaşıyor. üç virgül yirmi iki değeri de bizim işimizi görecektir. Yukarıya doğru bir sinyal emaresi oluşması açısından. Dedik, evet bir fırsat var mı? Aslında hissemizde bir fırsat da var. Bunun haricinde neye bakalım? Bilançoya bakmamız gerekiyor. Bilançoya baktığımız zaman ne görüyoruz? Aslında çok güzel bir tablo yok. Satışlarda çok az bir miktar artış olsa da FAVÖK bayağı düşmüş. Çeyreklik net kar bayağı düşmüş. Ve yıllık bazda da bir yapılanma, böyle sağlam bir düzelme yok. Net karda özellikle eksi üç yüz elli beş iken eksi üç yüz on olmuş. Çok da fazla bir şey değişmemiş maalesef. O yüzden e, finansal verilerinden hissemiz şu anda destek alamıyor. Grafiğimiz e, bilançomuzdan destek alamadığı için e, biraz sıkıntıda.
Bir sonraki bilançonun açıklanması bir iki üç haftayı bulabilir. Bu bilanço açıklandığı zaman eğer daha olumlu bir bilanço ile karşılaşacak olursak hissemiz hızlı bir şekilde yukarıya doğru tırmanış gösterebilir. Ama finansal veriyi beklemeden nihayetinde daha önce oluşturmuş olduğu üç tane tepe noktasına benzer bir tepe noktası da oluşturabilir. Ama yukarıya eski zirvesi olan yedi otuz dokuzlara gitmesi için biraz bir kap haberine, biraz gelişmelere, iyileşmelere ihtiyacı var hissemizin, Cemaş döküm hissemizin. Dedik, bu haliyle bir grafiğimizi kaydedelim. Evet, kanalımıza halen abone olmamış arkadaşlarım abone olmalarında fayda var. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.